Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine bir faydalı bilgi için karşınızdayım. Evimizdeki klimalar malum yaz geldi. Artık klimaya ihtiyacımız var. Bunun için klima pratik klima temizliğini göstereceğim. Beni takip etmeye devam edin. Şimdi klimamızı gördüğünüz gibi üst kapağını açıyoruz. Üst kapağı açıldığında şurada iki tane filtrelerimiz var. Bu filtrelerimizi çıkartıyoruz. Benimki temiz olduğu için siz e, bunları tozlu göreceksiniz. Diğer ikinci filtremizi söküyoruz. Söktükten sonra <clears throat> şu soğutucumuzdaki güzelce bunun üzerini nemli, yani nemli dediğimde şu görmüş olduğunuz, ben daha önceden hazırladım. <clears throat> Bir ıslak mendille güzelce şunun üzerindeki kaba tozları ne yapıyoruz? Alıyoruz. Bu kaba tozları almazsak ne yapacak? Bunu içeriye üfleyecek. Üflediği zaman da <clears throat> hastalık yapacak. Bu hastalık da malum toza alerjisi olan insanlar için ne yapacak? Tetikleyecek. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu hava üfleme kutucuğumuzu açtığımızda bunun içerisinde havayı dışarıya üfleyen, görebiliyor musunuz bilmiyorum. İyice yaklaştırdım. Şu içerisinde bir döner var. Havayı ne yapıyor? Dışarıya üflüyor. Sıcaksa sıcak, soğuksa soğuk havayı. Bunu işte çok iyi titizlikle gördüğünüz gibi şu bir uzun tornavidama ıslak mendilimi doladım. Bununla bu güzelce bu aralarını ne yapıyoruz? Temizliyoruz. Temizlediğimizde bu içindeki tozları hepsini güzelce ne yapmış oluyoruz? Temizlemiş oluyoruz. Şu anda size bir örnek göstereceğim. Gördünüz mü? Bakın şu andaki içerideki kirin ne kadar biriktiğini. Bunu ne yapıyoruz? Klimayı çalıştırdığımızda biz soluyoruz. Yani demeyin ki arkadaşlar klimamız Bize güzel soğuk hava veriyor. Aslında eğer bu her sene üç ayda bir temizliği yapılmazsa hastalık deposu olan bu faydalı klima zarara geçmiş olacak ve ne yapacak? Bizi hastalandıracak. Bu küçük tüyoları verdikten sonra bunları güzelce temizleyip ne yapıyoruz? Filtresini tekrar yerine takıyoruz. Bu klimamızın filtrelerini ben normalde yıkıyorum deterjanlı suyla. Daha sonra kurutuyorum. Kuruttuktan sonra klimamızın tertemiz bakımı ne yapmış oluyor? Yapılmış oluyor. Eğer videomu beğenir, abone olursanız teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.